Azerbaycan topraklarının %20'sini işgal eden Ermenistan, 12 Temmuz ve 21 Eylül'de Tovuz'daki saldırıların ardından 27 Eylül'de tüm dünyanın gözü önünde ateşkesi ihlal ederek Azerbaycan mevzilerini ve yerleşim yerlerini ağır silahlarla yoğun ateş altına almıştır. Çocuk, kadın, yaşlı demeden Hocalı'da katliam yapan Ermenistan, 30 yıl önce nasılsa bugün de aynı şekilde bölgede barış ve huzurun tesisine engel olmaktadır. Uluslararası hukukun açık ihlali olan ve sivil kayıplara yol açan Ermeni saldırılarını şiddetle kınıyoruz. Ermenistan derhal saldırılarını durdurmalı, yurt dışından getirdiği paralı askerleri, teröristleri geri göndermeli ve işgal ettiği Azerbaycan topraklarını derhal terk etmelidir. Masum sivilleri hedef alan Ermeni teröristlerle işbirliği yapan PKK-YPG'li teröristler derhal bölgeyi terk etmelidir. Aksi takdirde her zaman olduğu gibi yine hüsrana uğrayacaklardır. Ermenistan'ın kendisine karşı Türk uçaklarının ve İHA-SİHA'larının kullanıldığına dair hiçbir kanıta dayanmayan mesnetsiz iddiaları gerçeği yansıtmamaktadır. Nitekim bu iddialar kendi destekçileri hariç kimse tarafından ciddiye alınmamıştır. Bunun yanında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri kendi başına zaferi elde edebilecek imkan ve kabiliyete, işgal altındaki öz topraklarını kurtaracak azim ve kararlılığa sahip olduğunu tüm dünyaya göstermiştir. Tüm imkanlarımızla halkını ve toprak bütünlüğünü korumak için meşru müdafaa hakkını kullanan, kendi öz topraklarını geri kazanma mücadelesi veren Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizin bundan önce olduğu gibi bundan sonra da yanında olacağımızı bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Ermenistan'ın saldırılarında şehit olan Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize Allah'tan rahmet, tüm Azerbaycan halkına başsağlığı dileriz. Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin ve milletimizin güvenliğini sağlamak maksadıyla yurt içerisinde ve yurt dışında PKK, KCK, PYD, YPG ve FETÖ başta olmak üzere DAEŞ dahil terör örgütlerine karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürmektedir. Bu kapsamda Irak kuzeyinde PKK terör örgütlerine yönelik operasyonlarımız devam etmektedir. Tüm komşularımızın olduğu gibi İran'da toprak bütünlüğüne saygılıyız. Ancak Irak'tan ülkemize yönelik saldırıların durdurulması konusunda da kararlıyız. Amacımız bölgedeki teröristleri etkisiz hale getirmek ve sınır güvenliğimizi sağlamaktır.
Terör örgütüne yönelik icra edilen başarılı operasyonlar neticesinde 128'i Eylül ayı içerisinde olmak üzere 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren 953 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Irak'ın kuzeyinde icra edilen pençe operasyonları sonucunda 347 adet çeşitli cins çapta silah ve bu silahlara ait 133 bin mühimmat ele geçirilmiş, 703 adet mayın el yapımı patlayıcı tespit ve imha edilmiş, 823 adet mağara, sığınak kullanılamaz hale getirilmiştir. Son dönemde güvenlik güçlerine teslim olan ve örgütten kaçan teröristlerin sayısında artış olduğu görülmektedir. Mütakip dönemde kazanılan alan hakimiyetini sürdürmek ve hudut emniyetini ileriden sağlamak maksadıyla en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar operasyonlara kararlılıkla devam edilecektir. Hudutlarımızın güvenliği alınan tedbirler arttırılarak her türlü hava ve arazi şartlarında 7 gün 24 saat esasına göre sağlanmaktadır. Son bir ay içerisinde hudut hattında alınan tedbirler ve icra edilen operasyonlar neticesinde 103 bin paket sigara, 75 kilogram uyuşturucu, 131 adet hap, 652 adet cep telefonu ve 10 adet silah ele geçirilmiştir. 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren 30 binden fazla yasa dışı hudut geçiş teşebbüsü olayına müdahale edilmiştir. Hudutlarda alınan tedbirlerin arttırılması sonucunda yasa dışı hudut geçiş teşebbüsünde bulunan yaklaşık 60 bin şahıs yakalanmış, 360 bin şahıs hududu geçemeden engellenmiştir. Bu şahıslardan 151'inin terör örgütü üyesi olduğu tespit edilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı ve Barış Pınarı Harekatı alanlarında Suriyeli kardeşlerimizin huzur ve güvenliğinin sağlanması, hudutlarımızın emniyetinin sürdürülmesi maksadıyla faaliyetlerimiz büyük bir özveri ve kararlılıkla sürdürülmektedir. Özellikle İdlib sorununun barışçıl yollarla çözümüne yönelik olarak Soçi Mutabakatı ve İdlib'de sağlanan ateşkesin devamına yönelik Moskova Mutabakatı kapsamında Türkiye ve Rusya Federasyonu arasında koordineli çalışmalar devam etmektedir. İdlib'de karşılıklı mutabakatlardan doğan tüm sorumluluklarımızı garantör ülke olarak yerine getirmeye kararlılıkla devam etmekteyiz. İdlib'de meydana gelebilecek bir çatışma ortamının tetikleyeceği mülteci akışının sadece bizim sınırlarımızda değil, Avrupa'ya da sirayet edebileceğine dikkat çekmek istiyoruz.
Türkiye ve Libya arasında deniz yetki alanlarını belirleyen anlaşma Birleşmiş Milletler tarafından tescil edildi. Libya ile 500 yıllık ortak tarihe dayalı çok yönlü ilişkilerimiz ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Milli Mutabakat Hükümeti'ne eğitim, yardım ve danışmanlık desteğimiz devam edecektir. Her zaman belirttiğimiz gibi amacımız toprak bütünlüğü ve siyasi birliği sağlanmış, Libyalılar tarafından sahiplenilmiş, Libyalıların tamamını kucaklayan bağımsız ve egemen bir Libya'dır. Türk Silahlı Kuvvetleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Mavi Vatan'ın her köşesinde, Karadeniz'de, Ege'de, Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerini korumaya, Kıbrıs Adası'nda uluslararası garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda barış ve güvenliğin teminatı olmaya devam etmektedir. Türkiye-Yunanistan heyetleri arasında Doğu Akdeniz'de askeri çatışmasızlık önlemlerinin belirlenmesi maksadıyla Eylül ayı içerisinde NATO Askeri Komite Başkanı Yardımcısı Başkanlığında 6 toplantı icra edilmiştir. Toplantılar sonucunda genel ilkelerde ortak anlayışa varılmıştır. Doğu Akdeniz'deki gerginliğin azaltılması ve işbirliğine yönelik başta NATO olmak üzere yapılan girişimleri olumlu bulmakla birlikte Doğu Akdeniz'de kıta sahanlığımızdaki egemen hak ve yetkilerimizin korunması, deniz yetki alanlarının uluslararası hukuka uygun olarak hakça ve adil biçimde sınırlandırılması, Kıbrıs Türklerinin Kıbrıs Adası'nın eşit ortağı olarak bölgedeki hak, alaka ve menfaatlerinin korunması ilkemizin esas olduğunu bir kez daha vurgulamak isteriz. FETÖ ile mücadele kapsamında yürütülen soruşturmalar neticesinde 15 Temmuz 2016'dan bugüne kadar toplam 20.312 personel ihraç edilmiş, 3798 personel hakkında adli ve idari süreç devam etmektedir. FETÖ ile mücadele ilgili kurumlarla koordineli olarak elde edilecek yeni bilgi, belge ve veriler ışığında kararlılıkla sürdürülecektir. Salgınla mücadelemiz, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekat, tatbikat ve personel temini gibi tüm diğer faaliyetlerine ara vermeden ve Covid-19 tedbirlerine uyarak devam etmektedir. Milli Savunma Bakanlığı Covid-19 ile Mücadele Merkezi tarafından vakaların bulaş yolu, tespit şekli, statü dağılımı yanında garnizonlardaki sivil vaka sayısı gibi birçok etken incelenerek yayılım durumuna göre tedbirler ivedilikle ve kararlılıkla alınmaktadır. Alınan tedbirlerle Türk Silahlı Kuvvetleri diğer dünya ordularıyla kıyaslandığında vaka sayısı en az olan ordulardan biridir.
Etkin, caydırıcı ve saygın vasıfları ile harekata hazır olan Türk Silahlı Kuvvetleri, ülkemizin savunma ve güvenliği için inanç, sabır ve fedakarlıkla kendisine tevdi edilen her türlü görevi başarma azim ve kararlılığındadır.